Kayıt var şurada.
Aa geç kaldık. Buraya gideceğiz. Bekleyin. Umarım yetişiriz.
Attack the mark. Attack the mark.
Akakamat. Gelen var mı?
Biz varız.
Bizi geç.
Gelen gözükmüyor.
Tamam.
Allah Allah.
Arkada arkada var var biri geliyor.
Valla. Gelsin bakalım. Vektörümü buldum. Nerede?
K M bu. M dört on altı buldum, efsaneyiz.
Kar doksan sekiz.
Veririm sana. Silah bulayım veririm.
Tamam sıkıntı yok.
Gel ben sana hakime vereyim, ver ver.
Yusuf bana verecek Yusuf.
Arkandayım.
Gel gel gel.
Git.
La bana otomatik bir silah verin yeter.
Gel gel. A K vereyim sana. Murat şey ses var Yusuf. Yok ses yok galiba. Var mı? Bir saniye. Eyvallah. Lan adam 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 adam. Nerede?
Bekle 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 bekle. Tamam geliyor.
Murat nerede adam? Ah Murat'ın olduğu binada.
Tamam gördüm.
Bitirme ya. Şunu bitirin şunu. Linç edin ya şunu.
Yukarıda yukarıda yukarıda.
Bas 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 bas.
Çekil, A K var elimde.
Bas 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 bas.
Dalıyorum ben.
Atladı aşağı.
Aşağı atladı, aşağı atladı.
Atladı adam. Atladı.
Binada. Nerede oğlum?
Karşına. Aa bak burada burada. Ya yanımda. La yanımda.
Bu adam alana kadar iki yüz yan verdik be. Gele gele.
Yusuf biri daha sıkıyordu bize. Murat sesin gelmiyor bize.
Karşı, bak karşıdan da sıkıyordu ha. Diğer binadan da sıkıyordu. Arkadaki binadan sıkıyordu Taner. Bana oradan sıktılar.
Gördüm de. Sesi bayağı geldi.
M dört vardı yukarıda. Aynen.
<clears throat> Adam iyi oynadı bence.
Adam sağlam oynadı ya. Güzel oynuyordu.
Yusuf gel, M yirmi dört var burada. Kar doksan sekiz gerçi bıraktım oraya.
Kar doksan sekiz.
Yusuf şu aşağıda.
Düşman görüldü.
Oradaydı galiba, bir dakika. Oralarda ya bak işte. Ben M dört şimdi ben buldum.
Kar doksan sekizi bulamadım ben hala.
Yusuf oralara bak görürsün.
Aşağı katta.
Bir saattir arıyorum, yok işte.
Bekle sana göstereceğim.
Ha gördüm gördüm tamam.
Bak orada orada. Aynen.
Yusuf dört x var burada.
Var mı?
Hı. Bak burada da kar var görmediysen.
Gel gel alan dışı. Alan dışı gel.
Gördün mü karı? Karı severim.
Drop.
Benim eklentilerim yok ya. Aa varmış aslında. Araç bulmamız lazım bizim. Araçsız olmaz. Kaç tane first kit'im var? Aa, drop'a direkt gitme de. Adam vardır kesin. Şuradan git aynen. Bak ses şey kastı bayağı, adam vardır kesin. Ah adam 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 dur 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 dur. Dur lan dur. Burada ses. Ayak ayak sesi geldi. Şuralarda adam var.
Bak kulübede olabilir. Araba sıpan bize gözükmüyor.
Aynen ha Yusuf kulübede olabilir. Lan neredesin?
Aa bak orada.
Aa tepedeymiş. İki kişi bu arada Yusuf.
Geliyor geliyor.
Bin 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 Yusuf biz biz bin.
Araç bizden bizden.
Aa adam.
Yusuf arada kalacaksınız.
Fırlamam lazım.
Arkadan da sıkan var. Bot gerçi o arkadaki sıkan bot.
Ben botu göremiyorum. Neredesin bot?
Furkan bak bak.
Yusuf kitin var mı? Lan çok yakında adam var. Dur dur dur. Nerede adam?
Taştan.
Gelsene buraya Yusuf. Niye sürünmüyorsun? Gel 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 gel. Aracı alıp gideceğiz. Adam basıyor.
Adam geliyor. Diğer arkadaşı uzak biraz ona.
Kimsin oğlum sen lan? Aa işi geldi. Lan sıkıştım buraya Yusuf, kalk ya. Kalk kalk.
Yanında yok.
Acına
Helal. Bir kişi daha var bak, evde biri daha var.
Uy. Oğlum o neydi? <laughs> Haruncum sana gelsin.
Ey Allah.
Yusuf çabuk gitmemiz lazım buradan. Ölmek istemiyorum.
Lan bot ölecek.
o düşeceğim resmen ya.
Can yok.
Senin her zaman yaptığın şey Yusuf. Her zaman bota düşüyorsun. Evet oğlum, hep canın az oluyor, sonra bota düşüyorsun.
Ne yapayım?
Araca binsene çabuk. Şunların lootuna bakalım. Burada bir şey yok. Komp muydu o? Araca lan araç. Bin bin, bizi götürür inşallah. Bin.
Araç diye bir şey kalmamış ki ortada. Koş koş.
Yok yok araç yok. Gitmemiz lazım. Vallahi düşeriz biz ha.
Ama sizin iki tane araç vardı. Kulübede araç vardı bir tane.
Yusuf alsana onu. Ya da sanki önümüze araç gördüm.
Hani bomba attın ya Yusuf.
Ee, Yusuf gel gel, önümüze araç var.
Aynen aynen orada.
Gel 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 gel, önümüze araç var.
Köşede.
Koş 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 koş.
Sağımızda da araç var.
Önümde var.
Alalım öndekini.
Kit bas, arabaya bin, kit bas. Ya da sargı falan bas.
Aa!
Ha. Lan ben korktum.
Oğlum ya. Yusuf gel kaldır beni. Yanlışlıkla şeye basın. F'ye basın direkt. Space'e basıyordum fren için. Biliyorum.
Adam sizi görebilir oradan yalnız. Bak adam oradan.
Aa aynen ha. Yusuf.
Solda.
Lan sıkma.
Kavuralım kavuralım.
Yusuf adam tam karşımıza. Gördün mü?
A V M ile sıkan kim?
Yusufçuk.
He.
Nerede? Aa oha kaç kişi oğlum bunlar? Gelsene. Boş ver onları.
Aşağıda da var la. İki kişi altta, iki kişi üstte.
Sal onları sal. Yusuf yanıma gel. Sal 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 sal. Bin çabuk.
Adam adamlığı kullandı.
Üzerine çöksene.
Dur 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 şimdi. İn burada. Şu evlere gel. Gel. Şu evlere gel. Adamları görebiliyor musun? Oğlum her yer yeşillik. Aa çatıda çatıda.
Üf, güzel yedi ama oradan.
Allah güzel gitti de. Kapıyı kırsana. Beyaz kapıyı kır. Gel yer değiştir. Gel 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 benimle gel. Benimle gel. Ben kapatmışım burası. Lan adam mı bu? Yok. Lan alanı bizi vermedi dur. Yusuf sen oradan dolanmamız lazım. İnşallah gafil avlanmam.
O, o dörtlü sizi zorlayacak ha.
Helalsin. Yusuf. Gel benimle, bırak sal onları sal onları. Gel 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 gel. Sal onları benimle gel. Bu alan çok pis vurur. Öldürür hatta.
Bunlar iki kişi değil mi?
Hı hı.
Tamam. Ayrıyeten bir tak dört takımsınız şu an.
He.
He. Diğer dörtlü var ya oradan.
He doğru ya. Gel Yusuf. Geliyor mu?
Geliyor.
Senin sesin. Bizim derinden almamız lazım biliyor musun? Çok kastı. Dur. Gördün mü işareti? Oha, nereye verdi alanı? Yusuf şu
Sağdan, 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 sağdan.
şurayı almamız lazım.
Görüldü.
Soldan yemesek. Sakın karışma şu an, tamam mı? Alana girelim sonra. Alana girelim sonra. Alanda mısın? Tamam, burası iyidir. Yusuf açıktasın. Yusuf gelsene. Aa, adamı gördüm. Lan buradan sıkmam ki. Gel. Tam karşımıza görürsün zaten. Sık lan, sık sık çabuk.
Allah.
Adamsın lan. Çabuk yer değiştir. Oha. Dur. Yusuf yerin çok.
Tamam bu ekip. <laughs>
Yok yok. Bitmedi. Eşit.
Sağdan, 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 dur, dur, dur.
Gördüm gördüm dur. Yusuf orada var mı başka? Beyazlı bir tane vardı. Biz.
Tamam Asmir, Asmir gitti gitti.
Nerede?
Ağacın arkasında.
Çok yedi benden. Çok yedi benden. Bomban var mı? Helal lan. Son bir. Süpersin. Ses var, ses ses ses. Burada burada burada. Helal be. Yes.
Helal.
Huh. Oğlum. <laughs>
Bana bir video daha. <laughs> Video hazır.
Oğlum var ya.